Mutlu günler. T R T Spor ekranlarında birlikteyiz. Eskişehirspor, Menemenspor karşılaşmasıyla ben Eren Koca keyifli seyirler diliyorum. T F F birinci Lig'de on beşinci hafta mücadelesi, Eskişehirspor'un kadrosu ekrana geliyor. Ekrem Kılıçarslan kaleyi koruyacak. Bilal Ceylan, Furkan Balaban, Sezgin Coşkun, Erdal Akdarı savunmadaki bu dörtlü ve Bilal sağda, Erdal solda, Sezgin ve Furkan ikilisi stoper hattında. Orta dörtlüde sağda Berkay, solda Talha Erdoğan ve savunmanın önündeki merkezdeki ikili de Tolga Yakut ve Furkan Polat. İleri uçta da Ahmet Sholaja ile Kaan Gül'ü izleyeceğiz. Eskişehir İki de cezalı isim var. Savunmada dikkat çeken Mevlüt Çelik ve takımın iki golle en fazla skor katkısı yapan ismi Sandey Alimi. Sarı kart cezalısı ki eksik oyuncular arasında da Mehmet Özcan gibi, Onur Bayramoğlu gibi ilk on birde fazlasıyla gördüğümüz oyuncular vardı. Eskişehirspor'da bu karşılaşmada kulübesinde de forma bekleyen Buğra ve İbrahim Halil gibi isimler var. Menemenspor'da işte ilk on bir çalım, ikincisi Kaan. Kaan ortaya döndü, iyi yere vuruş geldi, top dışarı gidiyor. Berkay. Kaan rakiplerini güzel eksiltti. Berkay'a aktardı pasını. Berkay'ın vuruşunda top kaleyi bulmuyor. Es- Birazdan birkaç bilgi daha aktaracağım ama etkili geliyor şimdi Menemenspor. Kamara top direğin yanından dışarı gitti. Muhammed Keseli Kamara top direğin yanından dışarı çıkıyor ve önemli bir fırsatı değerlendirmedi yine Kamara ile Menemenspor. Tekrar izliyoruz. Açı dar, iyi vurdu Kamara. Top direğin yanından dışarı gidiyor. Liberyalı oyuncu maça olduk. Ankara Gücü'nden geldi sezon başında. Talha Erdoğan topun başında. Orta geldi. Bilal orada, iki oyuncu yerde, atak sürüyor. İçeride Sezgin ve gol! Sezgin Coşkun atıyor. Kaptanıyla buldu golü Eskişehirspor. bir sıfır önde ev sahibi. otuz üçüncü dakikanın son saniyelerinde geldi gol. Bu sezon ligdeki ilk golü kaptan Sezgin Coşkun'un. Köşe vuruşunda golü buldu Eskişehirspor. bir sıfır önde ev sahibi.
Yeniden izliyoruz bu orta. İki oyuncu çarpıştı Menemenspor'da. Tolga çevirdi, Sezgin önünde buldu. Kale sahasında topu ağlara gönderdi. Eskişehirspor bir, Menemenspor sıfır. Sezgin topu ağlara gönderen isim ev sahibinde. Kaptanıyla öne geçti Eskişehirspor. Sezgin Coşkun'un gol sevinci, ligdeki ilk golü.
Kamara ileride top istiyor. Kontrol Tayfun'dan savunmanın arasına Tidjani ceza alanı içinde. Müdahale var ve penaltı. Penaltı kullanacak Menemenspor. Hazırlıklar yapıldı. Dakika kırk bir diyebiliriz. Taşkın geldi. Vurdu ve gol. Bir birlik eşitlik var şimdi Taşkın. Ömer Ali bıraktı ceza alanı içi. Yerden ortak Berkay vurdu ve gol. Bir anda önünde buldu Berkay. Bu golün sinyalini aslında çoktan vermişti Berkay. altmış dördüncü dakika. Taşkın sert vurdu kaleci Ekrem.
Şimdi İbrahim de savunmasına geldi. Topu kazandı Eskişehirspor. Karşı atağa başlıyor ev sahibinin. Pası iyi noktaya. Furkan beş oyuncuyla geliyor ev sahibi. Furkan ceza sahasında çekti. Şut şansı aradı. Buldu, vurdu. Top dışarı gitti. Pas verebilecek üç arkadaşı vardı ama Furkan kendi vurdu. Dışarıya gönderdi. Akanbi'ye doğru Raşit Akanbi'den önce savunma. Kafayı vurdu. Pas. Kaleci çıktı Ekrem. Kritik bir müdahale. Büyük bir risk aldı Ekrem Kılıçarslan. O riskin karşılığını da topu uzaklaştırarak alıyor. Sakatlık geçiriyor Ekrem Kılıçarslan. doksan artı üçüncü dakikadayız. İşte Ekrem böyle uzaklaştırdı. Ardından Şeref Özcan'la çarpıştı ve şimdi Ekrem'in tedavisi yapılacak. Burada penaltı bekledi Eskişehirspor. Ahmet Sholaja ve Furkan arasındaki mücadelede oyun devam etti kale vuruşuyla. Dakikaları sayıyor Eskişehirspor. Menemenspor'da beraberlik arıyor. Tayfun pasını aktardı. Atladı üzerinden Rıdvan. İyi geldi konukta son çizgi. Bir çalım Şeref'ten çıkardı. Kamara ve gol! Eskişehirspor yıkılıyor adeta. Muhammed Keseli Karam Kamara. Çok dramatik bir gol Eskişehirspor adına. doksan artı beş.
Menemenspor beraberliği doksan artı beşte buldu. Eskişehirspor cephesinde çok büyük bir hüzün. Geçen hafta doksan artı altıda yıkılan Menemenspor bu kez doksan artı beşte buluyor golü. Galibiyete bu kadar yakınken Eskişehirspor gol buluyor Menemenspor Kamara'yla ve iki iki. Gerçekten çok dramatik bir an Eskişehirspor adına. Muhammed Keseli Kamara, Liberyalı oyuncu, ligdeki üçüncü golünü attı. Taç. Ve maçın son düdüğü. Gerçekten çok dramatik bir son Eskişehirspor için. doksan artı beşte geldi gol. Ekrem yıkılıyor. Eskişehirspor yıkılıyor. iki ikilik eşitlik. Ligdeki ilk galibiyetine yalnızca bir dakika uzaklıktaydı Eskişehirspor ama Muhammed Keseli Kamara'nın golü geldi. Eskişehirspor cephesinde gözyaşları var. Çok büyük bir hüzün var. iki bir öne geçmişlerdi ve doksan artı beşinci dakikaya kadar da üstünlüğünü korumuştu Eskişehirspor. on bir eksikle çıktığı maçta sezonun ilk galibiyetini alabilirdi Eskişehirspor. Zor günler geçiren köklü camia müthiş bir galibiyet sevinci yaşayabilirdi ama Kamara'nın golü doksan artı beşte geldi. Çok üzgün Eskişehirsporlu oyuncular. Gelen dramatik bir son oldu mücadelede ve iki ikilik eşitlikle taraflar sahadan birer puanla ayrılıyor. Sezgin Coşkun otuz üç, Taşkın Çalış kırk bir. Ardından ilk yarı bir bir bitti, ikinci yarıda altmışta Berkay Tanır'ın golü geldi. Eskişehirspor yeniden öne geçti. Golleri izleyelim. İşte Sezgin'le, kaptanıyla öne geçti Eskişehirspor otuz üçüncü dakikada. Bu golle bir sıfırı buldu ev sahibi. Sonrasında bu penaltı Anane Tidjani Furkan'ın müdahalesiyle yerde kaldı. Taşkın topu filelere gönderdi. İlk yarı kırk birde gelen bu penaltıyla bir bir tamamlandı. İkinci yarıda Berkay Tanır, Kaan Gül'ün asistinde topu filelerle buluşturdu Eskişehirspor. Galibiyete çok yakındı ama doksan artı beşinci dakikada izlediğiniz bu pozisyonda Menemenspor'un golü geldi. Şeref bu çalımı pasını aktardı. Kamara bomboş kaldı ve topu filelerle buluşturdu. Eskişehirspor yıkıldı. altıncı beraberliğini aldı ligde. Menemenspor'da deplasmanda bu sezon beşinci beraberliğini almış oldu.